Hoş geldiniz tekrar. Burak Uyguner'le beraberiz. Türk Deri Sanayicileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı. Hemen sektörde işler nasıl diyerek başlayalım. iki bin yirmi dördü nasıl geride bıraktık? İlk çeyreği tamamladık iki bin yirmi beşte. Ee, tabii devam eden, süregelen dört yıldır devam eden bir Rusya-Ukrayna savaşı var ki Rusya-Ukrayna savaşının da etkilediği sektörlerden biri de deri sektörü. İsterseniz sektörde işler nasılla başlayalım, buyurun.
Evet, e, teşekkür ederim her şeyden evvel. E, e,
Biz teşekkür ederiz, ayağınıza sağlık.
iki bin yirmi beş tabii iki bin yirmi dörde oranla yine biraz ihracat rakamlarımızın pek keyifli olmadığı, iki bin yirmi üçe oranla da öyle e, bir ilk dört ay geçirdik. Tabii buradaki en büyük e, en büyük problem Rusya-Ukrayna arasındaki savaş aslında. Çünkü iki büyük müşterimizin arasındaki savaş ihracatımızı ciddi etkiliyor. Bunun enerji fiyatlarına olan etkisi de yine yine en büyük ülkeler toplu olarak en büyük pazarımız olan Avrupa'yı çok negatif etkiliyor. Onun için ihracatımızda yüzde üç gibi bir düşüş var ilk dört ayda. Ama iki bin yirmi üçe kıyasla baktığımızda ihracattaki düşüşümüz biraz daha fazla. Yani bu biraz da yani kaçınılmaz da bir durum.
Evet, biraz öyle.
Ee, yani bizim sektör olarak çok da yapabileceğimiz bir şey yoktu. Çünkü yani savaşa ne kadar müdahale edebiliriz? Bu bizim kontrol alanımızda değil, sadece ilgi alanımızda. Bizim sektör olarak en büyük arzumuz bu, bu savaşın en kısa zamanda bitmesi.
Evet, inşallah e, o müdahaleyi de gerçekleştirecek ülkelerden biri olarak gözüküyoruz. İstanbul'da ikinci görüşmeler e, gerçekleşecek. E, Lavrov'un e, söylediğine göre e, öyle umut ediyoruz. En kısa zamanda barışı konuşuyor oluruz. Barışı konuşunca da ekonomideki daha iyiye gidiş tüm dünyada konuşuyor oluruz. Şimdi Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. E, elbette kesim yoluyla elde edilen derinin önemli bir bölümü herhalde Kurban Bayramı'nda temin ediliyor, öyle değil mi?
Çok doğru. Ee, biz Türkiye'de aşağı yukarı yılda altı milyona yakın büyükbaş hayvan kesiliyor. Bunun da neredeyse bir milyon tanesi Kurban Bayramı süresindeki o üç dört günde kesiliyor. Bu, e, bu da bazı problemleri beraberinde getiriyor. Çünkü bu kadar çok hayvanı bu kadar kısa zamanda kestiğiniz zaman hem yüzümler hem saklama şartları olması gerektiği gibi olmuyor. Bu da ham maddenin bir şekilde değerini düşürüyor. Yani bir milyon tane hayvanı dört gün içerisinde kesip doğru şekilde de muhafaza etmek, tuzlamak çok da kolay bir şey değil. Söylerken kolay, yaparken zor.
Tabii.
Ee, onun için hem bizim için hem ham madde açısından çok değerli bir süreç. Ham maddemizin çok büyük bir kısmının kesildiği. Ama bir o kadar da bizi yoran bir süreç. Çünkü her eline bıçağı alan kasap, herkes de hamderici olduğu zaman başka problemler ortaya çıkıyor. Burada esas şu, e, Do- doğru kesim ve doğru tuzlama ve en kısa zamanda e, toplayan, bunu toplayan, bunu e, ekonomiye kazandıracak yerlere çok hızlı bir şekilde intikal. Yani bunun dışında çok da fazla yapacak bir şey yok.
Evet. Öyle umut ediyoruz. En azından bu yıl öyle olur. İşlenmiş derinin sektördeki karşılığı ne peki? Ekonomiye katkısını konuşursak.
Yani şimdi bir, bir, bir milyon tane deri kesiliyor. Bu sene şöyle bir spesifik durum var. Aşağı yukarı son birkaç senedir dünyada deri ve deri ürünlerine olan talep aşağı düşüyor. Yani bunun sebebi gençlerin deri giymemeyi tercih etmesi diyebilirsiniz. Deriye bir, bir türlü itibarsızlaştırma kampanyası olduğunu söyleyebilirsiniz. Yani bir şekilde deri e, eski gördüğü değeri görmüyor. Biraz biraz da tercih edilmiyor deri ayakkabı. E, bu yüzden bütün dünyada aslında deri sektöründe bir kriz var ve bu çok kıymetli ham madde artık moda sektörünün bir e, ham maddesi olarak değil de başka sektörlere doğru gitmek durumunda gideceği sektörde gıda. E, çünkü dünyada her gün bir milyon büyükbaş hayvan kesiliyor. Bu bir her gün kesilen bir milyon büyükbaş hayvanı, hayvanın derisini bir ürüne çevirmek, buna bir müşteri bulmak, bunları satmak ve tahsil etmek artık o kadar da mümkün değil. Onun için belli bir kısım deri, yani cilt kalitesi itibariyle, yüzüm, yüzüm itibariyle belli bir kalitenin altında olan deri artık gıda endüstrisinin ham maddesi olarak kendine pazar bulacak. Bu kurban bence bizim kurban derilerimizin de bir kısmı, bana göre çok büyük bir kısmı yine bu yöne doğru gidecek. Çünkü gerçekten talepte ciddi bir daralma var.
Peki. Aslında biraz bahsettiniz tabii bu kısmını, ekonomiye doğru kazandırılmak adına yapılan işlemler dile kolay ama yaparken o kadar kolay de, değil dediniz. Onları kolaylaştırmak için neler yapılabilir? Yani aslında o, o dediğiniz kaybın olmaması için sonuçta bu büyükbaş hayvan kesiliyor. Dolayısıyla o derinin kazandırılması ekonomiye adına işte o süreci nasıl takip etmek gerekiyor?
Yani aslında şöyle bakacak olursak bir canlı hayvanın içerisinde derinin kıymeti yüzde bir iki. Yani hiçbir hayvan her şeyden evvel derisi için kesilmiyor. Hayvanlar kesiliyor çünkü insanlar et yiyorlar. Ondan sonra bunun ekonomiye kazandırılması da başlı, başlı başına bir hikaye. Biz artık tabakhane olarak bir e, moda sektörü tedarikçisi dışında bir döngüsel ekonomi şirketine dönmemiz lazım. Yani e, mezbaların çeşitli atıkları var. Ham deri bunlardan bir tanesi. Biz bunu hep bir e, kumaş benzeri bir emtia yaparak bunu değerlendirmeyi hep seçtik bugüne kadar. Ama bugün bu kadar müşteri yok. Ama bu netice itibariyle bu ham deri çok kıymetli bir ham madde. E, her tarafı protein, yağ, e, yani bir, bir protein kaynağı. Bunu, bunu doğru şekilde değerlendirmemiz lazım. Yani bir kısmı bunun dediğim gibi işte jelatin, kolajen ve gıda endüstrisine gidebilir. Bir kısmı gübreye gidebilir. Bir kısmı hayvan hayvan yemi olabilir gibi birçok e, yöne doğru bu ham maddeyi bu, bu ham maddeyi değerlendirme şeklimizi değiştirmemiz lazım. İşin, işin e, gerçeği bu.
Evet.
Yani eski yaptığımız usullerle bu artık e, pek de mümkün olmayacak gibi gözüküyor.
Evet. Peki şimdi e, deri sektörünün daha fazla noktaya ulaşması için madem Trump diyoruz, Trump'ın yarattığı işte belirsizliklerden bahsediyoruz. Biraz önce piyasalara aktarırken işte Amerika Birleşik Devletleri e, Mahkemesi'nin Trump'ın tarifelerine e, engellemesinden e, bahsettik. E, orada durum ne? Yani gümrük savaşlarının e, deri sektörüne etkisinden de biraz bahsedersek.
Türkiye'nin deri ve deri mamulleri ihracatında Amerika çok da büyük bir e, pazar değil. Amerika çok büyük bir pazar ama Türkiye buraya yeteri, yeteri kadar satabiliyor mu? Hayır. E, biz de ihracatçı birlikleri olarak bu dönüşümü sağlamak için e, tabii ki uğraşıyoruz. Müşteri getiriyoruz, fuarlara katılıyoruz, ticaret heyetleri yapıyoruz. Ama Amerika prensipte girmesi biraz daha zor bir pazar. Hakikaten yani hem bir ölçeğiniz olması lazım. Yani siz de biliyorsunuz ki bizim bu yaptığımız e, ürünü deri olarak Amerika'ya satmamız mümkün değil. Çünkü artık orada ayakkabı fabrikaları e, yok. Onun, onun için biz Türkiye'de ayakkabı, çanta, mobilya üretiminde ölçeklenip bu ham maddemizi o şekilde Amerikan pazarına sunmamız lazım. Bu da bugünden yarına olacak bir şey değil. Bence biraz politika değişiklikleriyle olacak bir şey. Eğer eğer Amerika ekonomisi artık belli bir kısım malı, farz-ı mahal söylüyorum, Orta Doğu'nun Orta Doğu'da yaptırmayı tercih ederse e, buna göre politikalar oluşacak. Yani bu bugünden yarına çözebileceğimiz bir mesele değil.
Evet, biraz tabii e, çevre kısmında konuşalım, sürdürülebilirlik, geri dönüşüm kısmında konuşmak isterim.
Evet, yani şimdi hedef pazarlarımızda ve özellikle de Avrupa Birliği'nde işte ormansızlaştırma yasası gibi böyle birçok önümüze çıkan engel var. Bu önümüzdeki vadede tabakhane tarafında da yani sadece ucuza üreten değil, e, prosesini iyi e, belgeleyen, çünkü biz eskiden hayvanı mezbahadan tabakhaneye kadar izliyorduk. Şimdiki yeni düzenlemelerle hayvanı doğduğu çiftlikten ürüne kadar izlememiz gerekiyor. İşte bu izlenebilirlik, izlenebilirliği sağlayan, e, çevreye saygılı üretim yapan ve bunları belgeleyen şirketler ileride daha öne çıkacak. Tabii ki o biraz evvel bahsettiğim atıklarını doğru değerlendirmek de bunun en önemli parçalarından biri olacak.
Evet, şimdi sektörde eleman ihtiyacından bahsetmek istiyorum ama aynı zamanda e, sadece eleman ihtiyacı değil, deri mühendisliği bölümünü de sormak istiyorum. Çünkü tabii ki e, kalifiye eleman da çok çok önemli bir şey.
Evet, Ege Üniversitesi'nin Deri Mühendisliği bölümü her sene yirmi yirmi beş tane mezun veriyor. Biz de onları doğru yerlerde işe yerleştirmek için destek veriyoruz sektör olarak ve dernek olarak ve ihracatçı birlikleri olarak. Çok önemsiyoruz. Bizim için çok kıymetli bir şey. Çünkü deri mühendisi bize bir tek tabakhanede lazım değil. Bahsettiğim gibi artık markalar da deri mühendislerini çalıştırmak istiyorlar ki tedariklendikleri tabakhanelerde işler istedikleri gibi oluyor mu bugün? E, yani doğru doğru çevreye saygılı üretim yapılıyor mu falan. Onun için deri mühendisliğinde de e, bu, bu bölümü tercih eden arkadaşların önü açık.
Evet ama eleman ihtiyacından biraz evet e, rakamsal olarak bahsedebilir miyiz?
İhtiyacımız var tabii. İhtiyacımız var.
Var mı elinizde?
Yani sene, senede yirmi yirmi beş mezun veriyor. E, hep senede, hep senede bir iş, bir, bir yerde bir iş buluyor. Yani öyle, yani bu bölümden çıkan işsiz kalıyor gibi bir durum yok. E, e, tabii ki dünyada biraz tabakhane sektörü aşağı gidiyor ama bizim İz, İzmir Deri Mühendisliği bölümünde dünyada galiba bir tane daha örneği var. Başka da örneği yok yüksekokul olarak. Onun için bizim için orada olması çok kıymetli.
Evet. Ee, az önce konuştuğumuz noktaya geri döneceğim. Sürdürülebilirlik, geri dönüşüm ve işte e, doğaya dediniz e, en fazla, e, en az e, zararı veren. E, bunun için ne gibi önlemler alınıyor sektörde?
Biz kendi tabakhanelerimizi e, bütün bu belgeler yönünden e, hazırlıyoruz. Yani U R G E projeleriyle e, Leather Working Group dediğimiz çevreye saygılı üretimin hı hı. uluslararası belgesi olan belgelerin alınması yönünden. Onun dışında e, çıkarttığımız ürünlere life cycle analysis yapıp ne kadar e, bu ürünü yaparken ne kadar karbon salgıladığımız gibi ölçümleri yaptırıyoruz. Bunları da hep e, U R G E projeleri kapsamında yapıyoruz. Bu şekilde tabakhanelerimizin altyapısını güçlendirmek istiyoruz ve her zaman tercih edilen e, üreticiler olmaya çalışıyoruz. Yani bugün Türkiye'de ayakkabı üretimi azalabilir. Çeşitli sebeplerden dolayı işçilik pahalıdır, odur budur, işte Rusya'da işler kötüdür ama biz yine de dünyanın deri tedarikçisi olmaya devam edeceğiz.
Evet, dünyanın önemli de deri e, tedarikçilerinden biriyiz e, söylediğiniz gibi. Şimdi daha çok da aslında Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı dedik, e, o kısmın üzerinde durduk. Peki e, ya söylediğiniz bir şey var, e, o dikkatimi çekti, çok kısaca alacağım. E, tabii takibi zor, eline her bıçak alan ne yazık ki kasap oluyor dediniz. E, orada belki e, bir vermek istediğiniz mesaj varsa onu alıp e, noktalayalım.
Yani deriye, deriye gelen her bıçak yarası kıymeti biraz daha aşağı düşürüyor. Tabii ki dediğim gibi bir milyon tane hayvanı bu kadar hızlı, bu kadar çabuk ve mezbahada normal zamanda kesildiği gibi kesemeyeceğimiz bir gerçek. Sadece kestikten sonra doğru tuzlayalım.
E, doğru tuzlamanın da esası nedir? E, yani bir ağırlığının yüzde otuzu kadar, ham deri ağırlığının yüzde otuzu kadar tuz vermek. Bu bir şey, bunu bu şekilde tuzlayıp en kısa zamanda bunu toplayan yerlere ulaştıralım ve ekonominin bir parçası yapalım.
Ulaştırmak en doğrusu.
Yani, yani verecek en kısa ve en net mesaj bu mu?
Ekonominin bir parçası yapmak adına önemli. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Türkiye Deri Sanayicileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Burak Uyguner bizimle beraberdi ve Reel Ekonomi'yi de noktalıyoruz. Hoşçakalın.